Herkese selam arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesiyle tekrardan karşınızdayım. İnceleyeceğimiz ürünün ismi Atongm'in Sports Ultra Pro modeli olacak. Görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan özelliklerde 60 gün şarjın dayanabildiği, devamlı AMOLED bir ekran ve en çok beğenmiş olduğumda büyük bir ekran olarak bizlere gelmesi olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle birlikte kutu açılımını gerçekleştireceğim ama ondan önce aşağıya bırakmış olduğum linklerden sizler de yine bu görmüş olduğunuz gibi muazzam saati inceleyebilirsiniz. Kutunun açılımında bizleri karşılayan sağ tarafta bir saatimiz, akıllı saatimiz ve yine bu kısmı açtığımızda ise bizleri karşılayan bir kordon. Görmüş olduğunuz gibi paketinde gönderilmiş. Bunu video içerisinde yine saatimize takmış olacağım. Hemen bunu kenara koyacağız ve bizlere sunulan kablosuz şarj, görmüş olduğunuz gibi muhtemelen bu mıknatıslı bir şekilde yine işlevini sürdürecektir diye tahmin ediyorum. Yine bunu kenara koyduktan sonra evet, merakla beklemiş olduğum akıllı saat incelemesine hızlı bir şekilde geçelim. Evet, kutuyu da kenara koyduk hızlı bir şekilde. Şu anda görmüş olduğunuz gibi süngerler içerisinde yine koruma altına alınmış. Toplamda 6 tane sensör olduğunu size söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sensörler alt kısmında yine bizlere sunulmuş durumda. Jelatini de görmüş olduğunuz gibi açıyoruz ve üstünde de bir jelatin bizleri karşılıyor. Hemen üstündeki jelatini de görmüş olduğunuz gibi açmış durumdayım. Şu anda saatimizi hemen kenara koyacağım. Öncelikli olarak yorum yapacak olursam da kaliteli bir hissiyat olduğunu sizlere söyleyebilirim. Devamlı ise bizleri karşılayan 6 adet sensör, zaten bunu sizlere göstermiştim. Görmüş olduğunuz gibi yine kayış takma kısımları burada bizlere yer alıyor. Ve açma kapama butonumuz yine bizleri ilk karşılayan ekran görmüş olduğunuz üzere dil seçme menüsü olacaktır. Bu tarafta hoparlör, titreşim seçeneği ve mikrofon da yine bu akıllı saatimizde mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen buradan dilimizi seçeceğim. Şu an dilimizi seçtik ve bizlerden istemiş olduğu bir telefon uygulaması indirmemizi istiyor. Hemen burayı hızlı bir şekilde kurulumunu sizlere gerçekleştirmek istiyorum. Uygulamamız indi. Hemen hızlı bir şekilde aç diyoruz ve buradan yapmamız gereken sadece yine buraları eşlemek olacak. Saatimizi telefonumuza eşledikten sonra hızlı bir şekilde evet, bizden hesap olmadan kullan kısmını seçeceğim. Yine buradaki bilgileri doldurduktan sonra sizlerin karşısında olacağım. Tüm izinleri görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde izin veriyorum. Devamında ise Bluetooth açık değil. Hemen Bluetooth'umuzu açalım. Şu an cihazımızı arıyor ve görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde hemen cihazımızı buldu. Şu an sadece görmüş olduğunuz gibi bağlanma işlemlerini yapmam lazım ve çok hızlı bir şekilde açıkçası arkadaşlar bağlanma işlemlerimiz gerçekleşti. Yine buradan görmüş olduğunuz gibi uyku, nabız, tansiyon, oksijen ve daha fazlasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine hızlı bir şekilde cihaz kısmına gelecek olursam da burada cüzdan kısmı var. Bu arada arkadaşlar bu akıllı saatimizde NFC özelliği bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde ödemelerinizi yine buradaki bizlere sunulan detaylardan yapabilirsiniz. Kart vizit kısmında ise yine burada görmüş olduğunuz gibi seçeneklerimiz yer alıyor. Mesaj bildirimi, alarm saati ve bizlere sunulan oturum uyarısı gibi birçok yine burada görmüş olduğunuz gibi bildirimler yer alıyor. Game Pass arama kütüphanesinde ise buradan kendinize kadran seçebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde hemen sizlerle birlikte bu kadranı seçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1 MB'lık bir indirme boyutu varmış. Tıkladığımızda öncelikli olarak renklerin değiştiğini, devamında ise sağ butona bastığımızda Görmüş olduğunuz gibi son görüntülemeleri yine buradan seçebiliyorsunuz. Şu anda evet, az önce indirmeye başlamış olduğum duvar kağıdım şu an işleniyor. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde AMOLED olan bu saat ekranımızda sizlerle birlikte görmüş olacağız. Ve bu arada arkadaşlar 60 günde yine şarj ömrü olduğunu sizlere söyleyebilirim. Toplamda 1000 miliamperlik bir bataryaya sahip. Bu kadar uzun bir batarya ömrü tabii ki de yine 1000 miliamperi yeteri bir şekilde karşılıyor. Sizlere bütün tuşların çalıştığını söylemek istiyorum. Yine burada açma kapama tuşuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi az önce indirmiş olduğum kadranın bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Saatimiz AMOLED olduğu için sizler de kamera açısından saatin ekranında dalgalanmaları görebilirsiniz. Çünkü AMOLED bir ekranda yine bu özelliklerin gerçekleştiğini sizlere söyleyebilirim. Yine buradan bu butona tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi buradaki tüm verilere anlık bir şekilde yine sizler de ulaşabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Facebook'tan tutun da WhatsApp, Twitter, müzik, kronometre, zamanlayıcı, oyun ve parola gibi birçok özellik de yine bu saatte mevcut. Ayarlar kısmı. Yine menü stiline gelecek olursak da menü stilini birinci sıra yaparsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen bu kısma bir kere dokunacağım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde kasma veya donma olmadan yine sizler menü stilini gerçek bir Apple Watch gibi kullanabiliyorsunuz. Yine hızlı bir şekilde hemen ayarlar kısmına geleceğim. Menü stili dedikten sonra stil 5'e tıkladığımızda ise tekrar görmüş olduğunuz gibi titreşim özelliği sayesinde yine çok başarılı bir şekilde bizlere geri tepkime veriyor. Menü stilini birinci sıra yapmamız bence daha güzel olacaktır ve görüntü açısından da görmüş olduğunuz gibi evet burada da son görüntülenenler yine bizlere yer verilmiş durumda. Sil dediğimiz zaman yine arka depolamayı doldurmamış oluyoruz. Gerçekten şu anki duvar kağıdı ekranı çok hoşuma gitti. Dediğim gibi sizler de bunu kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Devamında ise bizleri karşılayan ölçümü geliştirin diyor. Yine bunu açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bileklik algılama devrim dışıymış. Hemen bunu aktif edeceğim. Öncelikli olarak bilekliği kaldırdığımda otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi açılmasını sağlıyorum ki bu güzel bir özellik açıkçası. Yine sürekli izleme diyor. Sürekli izleme nedir? Yine buradan görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan otomatik olarak sağlık kontrolleri yapıyor. Sizler saat ve zamanı seçtiğinizde bizlere bunlar otomatik olarak karşılıyor. Cihaz sürümü devamlı ise bizleri karşılayan saat tarzı. Saat tarzı otomatik olarak yani zaten cihazınıza göre buradan bizlere yer veriliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine cihazımızın model numarası vesaire. Benim kısmında ise egzersiz, Google Fit, Health Connect, yine bunları sizler indirme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi sağlık ölçümü yap dediğim zaman muhtemelen arkadaki ışıklar yanıyor ve burada görmüş olduğunuz gibi sağlık kontrollerini gerçekleştirecektir diye tahmin ediyorum. Yine butonu görmüş olduğunuz gibi döndürdüğümde diğer duvar kağıdı seçeneklerini buradan görmemiz mümkün arkadaşlar. Yine hızlı bir şekilde Son görevler şu an için aktif değilmiş. Yine buradan tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde yukarı kaydırdığımızda asıl olay burada yapabiliyoruz. En düşüğü aldığımızda ve en tepeye aldığımızda, evet şöyle kaydırarakmış. Hemen hızlı bir şekilde el fenerini yaktığımızda ekran beyaz oluyor ve karanlıkta işimize yaradığını söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde gece modu varmış. Hemen bunu açmak istediğimde rahatsız etme özelliğiymiş. Ayarlar kısmına yine buradan hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Tekrardan geri geleceğim. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi telefonun bu özelliği sayesinde yine sağ tarafa kaydırdığımızda yine buradan da kısa arayüzleri görmek mümkün. Şöyle ilk yüklemiş olduğum kadranı açacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kadran seçenekleri bizleri karşılıyor. Devamında ise büyük ekran olması ayrı bir avantaj. Yine burada neon seçeneklerinde görmüş olduğunuz gibi sunulan duvar kağıtları siyahı gerçekten siyah bir şekilde gösteriyor. Devamında ise yeşil rengi olabildiğinden daha da kontrast ve yine parlak bir şekilde gösteriyor ve bu da kolda açıkçası daha güzel bir detay olduğu anlamına geliyor. Yine sağ kaydırdığımızda buradan görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak her şeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak buraya eklemeniz gereken kısa arayüzler varsa da buradan ekleyebilirsiniz. Yine ben buradan kan basıncını eklemek istiyorum. Arkadaki görmüş olduğunuz gibi metal butona basmanız ve kaydırmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Tekrardan bağladığımızda ise yine bunu aynı şekilde gerçekleştirmemiz mümkün olacaktır. Yine diğer tarafı da gösterecek olursam da görmüş olduğunuz gibi aynı işlevi gerçekleştiriyorsunuz diyelim ve hemen şöyle kordonlu bir şekilde sizlere saati göstereceğim. Hemen telefonu kenara alacağım. Görmüş olduğunuz gibi kordonu taktığımızda saatimiz bu şekilde gözüküyor. Yine koluma taktığımda ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Hemen buradan kadranı değiştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz zaten sizler yine yuvarlak butondan görebiliyorsunuz. Bu butona tıkladığımızda ise yine bizleri ana menüye atıyor. Yine buradan Apple Watch gibi görmüş olduğunuz gibi istediğiniz menü sekmesine geçiş yapabiliyorsunuz. Burada muhtemelen evet görmüş olduğunuz gibi yine kadınlar için özel bir uygulama indirilmiş durumda. Yine buraya tıkladığımızda rahatlama butonu varmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizlere burada egzersizler yaptırabilecek gerçekten güzel bir aktivite uygulaması bulunuyor. Yine titreşimli bir şekilde bizlere destek de veriyor. Tekrar geri geleceğim ve yine buradan şu yeşil antrenman uygulamasını görebiliyorsunuz. Yani yanlış hatırlamıyorsam 100'den fazla arkadaşlar seçenek bulunuyor bizde. Kısaca sonuca gelecek olursam yani bu saatte ne ararsanız var. Yani şunu diyebilirim ki gerçekten fiyat performans ürünü ve 2 aylık bir yine şarj ömrünü sunabildiğinde sizlere tekrar söylemek istiyorum. Zaten bunu kutunun üzerindeki yazıdan görmek mümkün. Öncelikli olarak bunu nasıl başarıyor derseniz de siz saati kullanmadığınız sürece yine otomatik olarak kendini kapatma modunu alıyor. Aktif olarak yine kolunuzu kaldırdığınızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çalışma modunda, yani akşamdan bıraktığınızda sabaha kadar herhangi bir şekilde kendini kullanma gibi bir yetkisi yok. Eğer ki sizler özelleştirirseniz tabii ki de bu sonuçlara yine nazaran kendi şarj yemeye devam edecek. Bunun içinden çıkan kordonumuz bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir detay. Yine çalışma olarak da başarılı. Şöyle mat ve kaliteli bir hissiyatı var. Yine buradan özelleştirmelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Yine parola ve QR kod okuma gibi burada özellikler var. Görmüş olduğunuz gibi NFC bir telefonunuz varsa zaten telefona dokundurduğunuzda otomatik olarak titreşim modu açılıyor. Kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.